Değerli izleyenler, bir stüdyo konuğumuz olacağını söylemiştik. Uyuşturucuyla mücadeleyi konuşacağız. Uyuşturucunun geldiği noktayı konuşacağız. Mücadele hangi aşamada, ilerleme kaydediliyor mu? Geriye mi gidiyor? Türkiye'de durum ne? Avrupa'da, dünyada durum ne? Tüm bunları konuğumuzla konuşacağız. Ee, anonsunu da yapmıştık. Hemen bir kez daha kendisini tanıtalım. Yeşil Yıldız Bağımlılıklarla Mücadele Derneği Genel Başkanı Sayın Yahya Öğer konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar, hayırlı yayınlar diliyorum ben de sizlere.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Değerli izleyenler, şimdi tabii e, Türkiye'nin uzunca bir süredir gündemi seçimdi. Seçimden dolayı Türkiye'nin önemli konuları pek de konuşulmuyordu. Biraz atıl kalmıştı. Tabii bunlardan biri de e, gençliğimiz, çocuklarımızın geleceği. Aslında Türkiye'de en büyük beka meselesi. Tabii ki bunu hemen herkes kabul edecek ki gençliğimizin geleceği olacaktır. Bu en büyük beka meselesidir elbette. Peki gençliğimiz ne durumda? Hangi tehditlerle karşı karşıya, hangi tehlikelerle karşı karşıya? Tabii bunlardan biri demin bahsettik, uyuşturucu tehdidiyle karşı karşıya. Durum ne? Detaylarıyla konuğumuzla konuşacağız. Evet, hemen e, başlayalım. E, şimdi bugünün bir önemi var. E, o önemini de soralım e, konuğumuza. yirmi altı Haziran Dünya Uyuşturucu Kullanımı ve Kaçakçılıkla Mücadele Günü. Evet, bugün böyle ilan edilmiş. Kim tarafından ilan edilmiş ve ne zaman ilan edilmiş?
Tabii e, Dünya Kaçakçılık Günü Avrupa Birliği ve e, Birleşik e, Avrupa tarafından ilan edilen bir gün.
Birleşmiş Milletler
E, bugün özellikle dünyada uyuşturucu kullanımı ve e, uyuşturucu kaçakçılığıyla ilgili aslında bir farkındalık oluşturmayla alakalı yapılan bir gün. E, tabii uyuşturucuyla mücadele kapitalist sistemin sadece bir güne endekslediği bir gün olmamalı. Hakikaten bu tamamıyla e, bizim sıkıntımız olan, dünyanın bir sıkıntısı olan bir problem.
Hı hı.
E, ve son çeyrek yüzyılda maalesef dünya hakikaten böyle başını almış, e, sarhoş bir şekilde yalpalaya yalpalaya bir, bir sürümcede, bir yörüngede maalesef gidiyor.
Evet.
E, bağımlılıkla mücadele ya da uyuşturucuyla mücadele sadece Türkiye'nin yerelde e, mücadele ettiği bir alan değil. Aslında dünyanın başına sıkıntı olan bir alan.
Hı hı.
E, yine son on on beş yıla baktığımızda e, hızlı bir şekilde bir trend, bir artış var. Yani e, iki yüz elli milyona yakın bir kullanıcıdan bahsediyoruz dünya kesiminde. E, bunlar sayısal rakamlar ya da tespit edilen rakamlar ama bunun dışında çok ciddi manada e, sentetik uyuşturucuyla beraber dünyada artık e, hızlı bir şekilde ölüm vakalarının, uyuşturucu kaynaklı ölüm vakalarından bahsetmeye başladı dünya. Tabii bu anlamda bugünün bir farkındalık oluşturmasını temenni ediyoruz ama sadece mücadeleyi bugüne kıstaslamak ya da bugüne e, mücadeleyi bugün bir kamuoyu oluşturup yarın unutmak da elbette ki olmaz.
Hı hı. Evet.
Bugünün bir farkındalık çalışması olmasını temenni ediyoruz.
Peki, umarız öyle olur.
Evet.
Çünkü gerçekten mücadele edilmesi gereken bir tehdit.
Evet.
Şimdi gelelim Türkiye özeline.
E, Türkiye'de uyuşturucuyla mücadelede daha çok gündem olan uyuşturucuya yönelik yapılan operasyonlar.
Evet.
Yani bu daha çok ön plana çıkıyor. Tabii bunun geri planına bakmak gerekiyor. Türkiye'de uyuşturucu kullanımı, e, demin bir gazetede okuduk, beş yaşına kadar düştüğü ifade ediliyor.
Evet. beş yaşına kadar maalesef, evet, maalesef.
Yani bizim bildiğimiz tehditler bunlar mı? Daha farklı hangi tehditler var?
Yani tabii e, Türkiye'de özellikle e, seksen darbesinden sonra e, çok ciddi manada bir boşluk oluşmaya başladı. Tütünle beraber başlayan bir süreç, alkolle beraber başlayan ki alkol sürecine baktığımızda ki İstanbul'un fethiyle, e, İstanbul'un işgaliyle alakalı e, yabancı devletlerin işgal etmesi ve edememesi, sonrasında gemilerle getirip alkolü bedava dağıtması, yani bindes etmeye çalıştığınız bir milleti aslında sarhoş edip bindes ediyorsunuz.
Evet.
O süreçte başlayan bir mücadele başlıyor. Sonrasına baktığımızda yeni yeni aslında son on on beş yıldır özellikle belki AK Parti hükümeti ve e, Sayın Cumhurbaşkanı da bu anlamda biraz daha toleranslı, biraz daha böyle ciddiyetle e, eğilmesiyle başlayan bir mücadele e, platformunda başlıyoruz. Türkiye'de e, uyuşturucu kullanımı aslında devlet politikası olarak da çok fazla toplumdan gizlenen bir politika ve yerelde de kimsenin kendisine yakıştırmadığı bir politika haline geldi.
Evet.
Ee, o anlamda aslında elimizde net veriler olmamakla beraber en son yapılan bir TÜİK çalışmasında iki bin on bir on iki yıllarında yapılan bir çalışma verilerini paylaşıyoruz halen. İşte geçen sene TUBİM e, Polis Teşkilatı'nın yapmış olduğu kısa anlamda bir saha çalışması var. Fakat şu bir gerçek ki Türkiye'de uyuşturucu kullanım yaşından ziyade Türkiye'de uyuşturucu kullanımı sayısı yüzde üçlerin üzerindedir. Yani her yüz kişiden maalesef üç kişi uyuşturucu kullanmaya başladı.
Evet.
Yerel anlamda da Diyarbakır'a baktığımızda tabii bunun altında ekonomik sebepler var, siyasi sebepler var. otuz yıldan fazla da devam eden bu bölgede bir çatışma ortamı var. Terör örgütlerinin bu anlamda rant kapısı olarak gördüğü bir olay var. E, yerel anlamda da Diyarbakır'da yine uyuşturucu kullanımına baktığımızda ki buna biz Hint kenevini esrarı dahil edersek rakam biraz daha fazla Türkiye'nin üzerindedir.
Hemen şunu soralım. Şimdi tabii dedik ya, operasyonlarla gündeme geliyor uyuşturucuyla mücadele. Yani tedaviyle e, neden gündeme gelmez uyuşturucu mücadele?
Evet.
Şundan dolayı soruyorum. Yani tedavi merkezleri mi yetersiz? Tedavi mi olmak istemiyor kullanıcılar?
Evet.
Neden hani güzel haberlerle karşılaşmayız da daha çok şu kadar operasyon yapıldı e, diyerekten karşımıza çıkıyor?
Tabii bizim temennimiz bu işe kişinin bulaşmaması ve tedavinin hakikaten çok zorunlu ve sıkıntılı bir süreç olduğuna dairdir.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'de uyuşturucu eşittir terör örgütünün finans kaynağı.
Evet.
Dolayısıyla devletin yaptığı bu tür çalışmalarda, bu tür e, operasyonlarda aslında bir nevi de terör örgütlerine büyük bir darbenin vurulmasıyla alakalı bir çalışma olduğu için çok daha fazla bu anlamda bir propaganda ya da bir reklamı oluyor.
Hı hı.
Tabi burada hakikaten ben e, şeyi söyleyeyim, e, güvenlik güçlerini bu anlamda alkışlamak lazım.
Ki Avrupa'da dahi en fazla uyuşturucunun ele geçirildiği ülkelerden bir tanesi Türkiye başını çekiyor. Yani çok ciddi manada başını çekiyor.
Evet.
Şimdi Türkiye uyuşturucu güzergahı noktası üzerinde de daha önce Afganistan, Suriye, İran üzerinden Avrupa'ya giderken işte bazı uyuşturucu maddeler şimdi ters bir akışla Türkiye'ye geliyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla burada
Yani bundan dolayı mı daha çok operasyonlar gündeme geliyor? Tedavi merkezleri ve tedavilere cevap nasıl oluyor?
Şimdi tedaviyle ilgili Türkiye'de maalesef ciddi manada bir sıkıntı yaşıyoruz.
Hı hı.
Mesela Diyarbakır özelinde de hala bizim AMATEM'imiz on sekiz yaş tedavi merkezimiz faaliyete girmedi. Gerçi rehabilitasyon merkezleriyle ilgili şu anda Türkiye'de ciddi bir çalışma var ama bu çalışma birine bir seçim standartı verildikten sonra biraz e, şey kaldı, biraz atıl kaldı, güdük kaldı.
Hı hı. Atıl kaldı.
Yani bu anlamda e, tedavi aslında hakikaten Türkiye'de hala baş edilmiş bir olay değil, hala başarı elde edilmiş bir olay değil. E, bu anlamda mesela biz bugün itibariyle dedik ki AMATEM ve ÇEMATEM'lerde programlar vize edilmeli. E, İsmail Bey, şunu bilmek lazım. Yani önemli olan uyuşturucuya başlamamadır. Uyuşturucuya başladıktan sonra uyuşturucunun tedavi edilmesi, bağımlılığın tedavi edilmesi, rehabilite edilmesi, onun tekrar nüksetmesi olasılığı çok çok fazla ve zor, meşakkatli bir olay. O yüzden biz e, özellikle izleyicilerimizden şunu talep ediyoruz. Türkiye'de tedavi sıkıntılı geçiyor, problemli geçiyor. Bu anlamda hükümetin çok ciddi manada bir çalışması var.
Evet.
Ama e, hala toplumun bu anlamda ciddi manada cevap vermiyor.
Peki daha çok görev ebeveynlere, anne babalara mı düşüyor? Bu arada arkadaşlarımız bazı grafikler de hazırlamışlar. Onlara da bakalım.
Evet.
Alırız ekrana.
Yani tabii burada e, bugün bir e, arkadaşın çok güzel bir şey vardı, demeci vardı.
Evet.
Şey diyordu, yani polis sizi satıcıdan koruyabilir ama polis sizi arkadaşınızdan, dostunuzdan, akrabanızdan, ahbabınızdan koruyamaz.
Evet.
Dolayısıyla ebeveynler olarak hakikaten bizim çok ciddi manada görevlerimiz var. Çocuklarımıza bizim bir kere manevi anlamda e, bir e, idol olmamız lazım. Onları manevi noktasında yetiştirmemiz lazım.
Evet.
E, haksız kazancın ya da haram kazancın e, mübah olmadığını onlara telkin etmemiz lazım. Arkadaş seçimi noktasında onlara örnek ve önder olmamız lazım.
Hı hı.
Eğitim noktasında ciddi manada bu anlamda bir e, arkadaşlarımıza, çocuklarımıza bizim bir şeyler vermemiz lazım. Ve en önemlisi dini argümanlarda yanlış olarak bizim çocuklarımıza ya da toplumumuza yanlış telakkide bulunmamamız lazım. Üzülerek söylüyorum, hala bizim toplumumuzda esrara, sigara muamelesi, tütün muamelesi yapanlar var. Hala üzülerek söyleyeyim.
Yani sigara gibi bir şey midir diyor, deniliyor.
Yani otur mübahtır, otur helaldir gibisinden bir mantık var.
Dolayısıyla çok da hani evet. Siz şimdi bir e, evet bir fotoğraf buyurun.
Bu grafikte şey var, bu grafikte e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın özellikle şarapla ilgili e, haram kılma noktasında sadece içicisinin değil, aynı zamanda içene, içirene, alana, satana, yapana, saklayana, taşıyana, kendisine götürülene, parasını yiyene diye bir kıstas var. Burada bir kıyaslama yaparak
Evet. Peki uyuşturucuyla alkol Kıyaslanınca.
Ee, yani tabii uyuşturucuyla alkol aynı mantıkta. Çünkü e, müskirat dediğimiz kavramdır. Yani sarhoş edici olan her şeyin azı da haram, çoğu da haram, sıvısı, katısı fark etmeksizin. Dolayısıyla bu hadisin içine uyuşturucu da giriyor.
Hı hı.
Bizim e, sadece içme noktasında duyarlılığımızdan ziyade aynı zamanda ekiminin, üretiminin, satımının da çocuklarımıza bu anlamda bir telkinde, dini telkinde bulunmamızda fayda var diyoruz. Çünkü hadis sağlam, hadis kaynak sağlam kaynak, bu anlamda kendimizi muhafaza etmemiz gerektiğine inanıyoruz.
Peki değiştirelim arkadaşlar. Şunu da soralım. Uyuşturucuyla mücadelede e, verilen bir e, danışmanlık hizmeti devlet tarafından bir iletişim hattı var mı ve buna hani e, yoğunluk, talep ne derece?
Şimdi e, uyuşturucu, uyuşturucu vereceğim uyuşturucu kullanıcıların çoğunlukla şu sıkıntı vardır.
Ve bize bir numara verebilir misiniz?
Yani deşifre olmama ya da bilgilerinin başkalarıyla paylaşmama olayı vardır. Bu anlamda Sağlık Bakanlığı'nın aslında Türkiye'nin her tarafında uygulamış olduğu yüz doksan bir bağımlılıkla mücadele, uyuşturucu mücadele hattı vardır. Yani bu hattan destek alabilirler. Yani hem yüz doksan bir, yüz doksan bir hem kullanıcı hem aile bu anlamda Sağlık Bakanlığı'nın bu hattından destek alabilir.
yüz doksan üç dediniz değil mi? yüz doksan bir.
Yeşilay'ın geçen senelerde kurmuş olduğu ve hala piyasada işte bu anlamda destek sunduğu dört yüz kırk dört yetmiş dokuz yetmiş beş diye YEDAM, Yeşilay Danışmanlık Merkezi hattı var. Bu anlamda destek alabilirler.
Hı hı.
Ee, burada e, kullanıcı riski varsa ya da kullanıcı varsa e, ebeveynlerden veya kullanıcılardan bizim istirhamımız bu anlamda Sağlık Bakanlığı'na müracaat etmeleridir.
Hı hı.
Diyarbakır'da da bu anlamda Sağlık Bakanlığı'nın mesela ofis, yüksek kahve dediğimiz hemen koşu yolu ofis çıkışında sağ tarafta aile hekimliğinin e, çıkışında e, uyuşturucuyla mücadele merkezi Sağlık Müdürlüğü tarafından oluşturuldu.
Her ilde var değil mi bunlar?
Yani her ilde var tabii, bunlar daha fazla aktifleştirilmeli, bunlar daha fazla sahada olmalı, bunlar daha fazla e, topluma inebilmelidir.
Hı hı. Evet, demişsiniz ki sen bir yıldızsın, bağımlılıklar seni yörüngenden saptırmamalı.
Yani biliyorsunuz bilge adam e, kendi dostlarını tanıtırken onlar birer yıldız gibidirler demişti.
Evet.
Dolayısıyla bizim için bütün insanlık birer yıldızdır, birer, her, her birey birer ferttir.
Hı hı.
Kendi yörüngesinde e, hakikaten e, ışıldamalı, kendi yörüngesinde çizmeli ve bağımlılık maalesef bu anlamda ciddi manada bizi yörüngemizden saptırıyor. Derneğimizin de sloganıdır.
Hemen şu grafiği, e, bu grafik ne anlama geliyor?
Bu grafiğe baktığımızda e, Türkiye'de maalesef Türkiye'de maalesef iki bin altı yılına baktığımızda iki bin altı ile iki bin on altı arasında çok ciddi manada bir e, kullanıcı ve ölüm vakaları var.
Şöyle baktığımızda yükselme var. Nedeni?
E, yani uyuştur yasalardan ziyade şimdi uyuşturucu kullanımı kesinlikle öldürüyor.
Yasal, yasalar mı eksik yani ya da?
Yani bazı uyuşturucu türevlerinde tek dozda bile hayatını kaybeden gençlerimiz var. Dönem dönem televizyonlarda karşılaştığımız işte sokak ortalarında vampirleşen, canavarlaşan, kendisini parçalayan çocuklarımız var.
Bazı sentetik uyuşturucu maalesef kullandığında çocuklarımız bir iki dozdan sonra ciddi manada ölüm vakalarıyla karşı karşıya kalabiliyorlar.
Yani bu ölüm vakaları, özür diliyorum devam edin ama ölüm vakaları uyuşturucu kullanımından sonra sadece organlara verilen zarar değil, ruhsal problemlerden dolayı da ölüm vakaları mı oluyor diyorsunuz?
Ciddi. Şimdi bu fiziksel anlamda verilen vakalardan kaynaklı, yani kullanmıştır ve ölmüştür dolayısıyla, ama bunun dışında baktığımızda yani uyuşturucu kaynaklı ya da alkol kaynaklı vakalara baktığımızda olay çok daha vahimdir.
Evet.
Yani bugün mesela e, kadına karşı şiddetin e, en fazla alkol kaynaklı olduğu, işte trafik kazalarının en fazla alkol kaynaklı olduğu, cinayetlerin en fazla alkol kaynaklı olduğu vakası var.
Evet.
Hatta mesela ben bir istatistik daha paylaşayım. Mesela iki bin on sekiz yılında bu genel afla ilgili yapılan bir çalışmada cezaevlerinde elli binden fazla elli binden fazla insanın uyuşturucudan kaynaklı içeride olduğu, ya kullanıcı ya satıcı ya arabulucu şeklinde elli binden fazla insanın bu anlamda mağdur edildiği vakası vardır.
Evet. Bunlarla ilgili af çıkacak diye bir söylem de vardı.
Yani tabii maalesef olmuyor.
Bunlar içeride rehabilite oluyor mu? Dolayısıyla dışarı çıktıklarında daha büyük bir tehdit olabilirler mi?
Yani e, yani tabii bununla ilgili muhakkak ki üst akıl ya da devlet aklı çok daha iyi düşünür ama e, yani bizdeki rehabilitasyon çalışmaları ya da bizdeki tedavi çalışmaları maalesef sadece kağıt üzerinde olan çalışmalardır. Bu anlamda biraz biz kendimizi kandırıyoruz gibiyiz, yani onu üzülerek söyleyeyim.
Evet, şimdi rakamlarla uyuşturucu gerçeği de grafiği vardı. Bu dünya geneli mi?
Bu dünya genelinde iki yüz elli milyon kişi bir kere uyuşturucu kullanmıştır.
Şöyle başlık başlık dünya genelinde iki yüz elli milyon kişi mutlaka bir kez kullanmıştır.
Dünya tabii yani bir kez kullanmıştır. Madde kullanım yaşı ortalaması, yani, yani bizim biraz önce sizin haberlerde söylediğiniz yani üç beş yaş, o genelde ortalama değil ama madde kullanımı dünya yaş ortalaması on üç nokta sekizdir.
Evet.
iki bin on altıda iki yüz yedi bin kişi uyuşturucudan maalesef dünyada e, vefat ediyor ve hatta mesela Türkiye'de her gün ortalama üç kişi veya dört kişinin uyuşturucudan kaynaklı maalesef aramızdan ayrıldığı vakası vardır.
Evet.
Yatarak tedavi görenlerin yani üçte biri ya da on beş yirmi dört yaş grubu olduğunu görebiliyoruz. Yani genç arasında çok ciddi manada bu uyuşturucu kullanımı vardır. Ee, ve her on kullanıcıdan muhakkak bir tane kullanıcı da e, kullandığı iğnelerden dolayı ya e, işte AIDS hastalığına ya da başka bir hastalığa düçar olabiliyor.
Hastalıklarıma.
Dolayısıyla kullandığınız madde sadece vücudunuza zarar vermiyor. Aynı zamanda o maddenin tetiklediği başka hastalıklar da var. Başka bir istatistik çalışmayı söyleyeyim. Ben size Türkiye'de ortalama Yeşilay'ın geçen sene yaptığı bir çalışmada on dört on beş yaş arasında yüzde otuz beş çocuğumuzun muhakkak bir şekilde bir uyuşturucu kullanma gittiğine dair bir vakası vardır.
Uyuşturucu çeşitleri.
Tabii çeşit olarak söyleyip reklamını yapmak istemiyoruz ama e, şu bir gerçektir. Yani sıvı olsun, gaz olsun, Kuru dediğimiz kuru olsun, ot olsun ya da sentetik olsun, insanın vücuduna etki eden, insanın aklına etki eden, insanı bu anlamda ciddi manada e, bindest eden, düşünmesini alan e, her türlü şeyi biz uyuşturucu olarak kabul ediyoruz.
Hı hı. Peki yaş ortalaması, kullanım yaş ortalaması?
Türev değişiyor. Ee, yaş ortalaması e, genç nesilde çok daha fazla var. Yani özellikle e, Türkiye'de yaygın olarak, yani Türkiye'de yaygın olarak şu anda kullanım yaşı on beş yirmi dört yaş arası daha fazla yaygındır ama bunun dışında mesela şey vardı, yine yapılan bir çalışmada e, erişkinlerde kullanımının daha fazla arttığı vakası vardır.
on beş otuz yaş arası mı? Hı hı.
Yani otuz otuz beş yaş üzerindeki insanların daha fazla, gençlerden daha fazla uyuşturucu kullanmaya başladığı vakası vardır. Dolayısıyla bu yaş ortalaması genç kesim hedeftir, çocuklarımız hedeftir, terör örgütlerine hedeftir.
Evet.
Ama e, kullanım yaşına baktığımızda dağılım hakikaten çok fazladır.
Peki bağımlı olursan basamak olursun deniliyor. Yani sadece demek kişi kendine mi zarar vermiyor bu anlamda?
Yani burada bağımlı birey biliyorsunuz aynı zamanda e, dezavantajlı bir bireydir. Bağımlı birey hem terör örgütlerine hem mafyaya hem bu anlamda para kazanan diğer bireylere de bu anlamda birer e, basamaktır. Dolayısıyla terör örgütü bunu bir şekilde bindest edip uyuşturup kendisine piyon yapabilir. İşte mafya örgütleri bunu bir, bir şekilde torbacı olarak kullandırabilir. Fuhuş çeteleri bu anlamda özellikle kız çocuklarımızın arasında uyuşturucu kullanımının yaygınlaştığını görebiliyoruz.
Hı hı.
Kız çocuklarımızı bir taraftan uyuşturucuya alıştırırken diğer taraftan fuhuşa sürüklüyor bazı örgütler, bazı şahıslar. Hırsızlık çeteleri yine hakeza cinayetlere, terör örgütlerine baktığımızda hakikaten bu çocuklarımız birer basamak olarak kullandığına şahit olabiliyoruz.
Peki, oldukça önemli bilgiler tabii, zamanımızı da bitirdik ama son bir soru ve önemli bir soru. Ee, şimdi tabii zaman zaman biz e, hani e, ülke yönetimi yöneticilerinin işte ekonomiyle topyekün mücadele ya da işte başka sıkıntılar oluyor, topyekün mücadele deniliyor. Şimdi bu durumda tüm bu tehlikelere karşı bireye, topluma ve devlete düşen görevler, yani bu topyekün mücadele yapılıyor mu?
Yani topyekün mücadele yapılmıyor desek biraz insafsızlık olur ama dönem dönem yapılıyor.
Hı hı.
Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın yukarıdaki böyle sert çıkışları olunca alttakiler hani canhıraşana bir şekilde bir şeyler yapalım gibisinden bir böyle bir silkelenme var, bir kendine gelme var ama maalesef devamı gelmiyor.
Devamı geliyor mu?
Yani bu anlamda sizin deyişinizde bir devletin bu anlamda bir süreklilik arz etmesi gerekiyor. E, emniyetin çok ciddi manada çalışması var. Bu çalışmaların aynı zamanda torbacılara kadar inmesi gerektiğine inanıyoruz ve yapılması gerekiyor. Vardiyelerin atılması, özellikle dezavantajlı çocukların bulunduğu bölgelerde ciddi manada kolluk kuvvetlerinin vardiya atması gerekiyor. Sağlık Bakanlığı'nın bu anlamda tedavi noktasında ivedilikle, yani bu işin artık ihale aşamasıysa, teslim tesellüm aşamasıyla ivedilikle bir şekilde rehabilitasyon merkezini yapması gerektiğine inanıyoruz.
Ebeveynler bu anlamda kendini yetiştirmeli, kendini bu anlamda hakikaten yaz dönemi başladı. Şimdi yaz döneminde çocuklar tamamıyla biraz daha böyle okuldan da uzak, ne ettikleri belli değil. Ebeveynler biraz daha dikkat, dikkat etmeli ve çocuklarımıza düşen görevlerden de çocuklarımız kendimizi muhafaza etmeli. Kısa bir şey söyleyeyim. Birkaç gün önce bir gençle muhabbet ederken abi bak burada bir birahane var. Yani içeyim mi içmeyeyim mi falan gibisinden bir dedikodusu şeyi oldu. Ben şeyi demiştim. Derdine derman olacaksa iç. Eğer gerçekten senin sıkıntına çözüm olacaksa kullan demiştim.
Evet.
Aynı şeyi gençlere de söylüyorum. Gençler, uyuşturucu kullanmanız, sigara kullanmanız, alkol kullanmanız sizin hiçbir derdinize deva olmayacak, hiçbir sıkıntınızı bertaraf etmeyecek. Dolayısıyla geçici olarak görünen bu tür devalardan kendinizi muhafaza etmeniz lazım. Bu tür geçici olarak şeylerden kendinizi muhafaza etmeniz lazım.
Evet.
Bu anlamda biraz daha sivil toplum kuruluşlarında yerelde çalışması elzemdir diyoruz.
Tabii sonuçlar üzerinden de sadece dediğiniz gibi değerlendirme ve mücadele etmemek lazım. Sebebine, temeline inmek lazım.
Kesinlikle.
E, bitireceğiz.
Kesinlikle.
Hani bu uyuşturucuyla mücadele hususunda e, var mı anılarınız, hiç unutmadığınız, yaşadığınız, sizi etkileyen yani bir anekdotunuz var mı?
Yani inanın ben şunu ben inan şunu hemen söyleyeyim, yani beş yıla yakındır ben saha çalışmaları yapıyorum.
Tabii ani bir soru oldu ama gelmeyebilir aklınıza.
Diyarbakır genelinde ve çevre illerde saha çalışması yapıyorum. Her vakanın kendisine has bir hikayesi vardır. Her vakanın kendine has bir şeyi vardır ama mesela içimi acıtanlardan bir tane özellik şu: bizim İslami camiadan tabir ettiğimiz böyle mütedeyyin bir aile çocuğunun ki e, abileri imam var, abileri işte vaiz var, abileri çalışan var.
Evet.
Dini anlamda hakikaten bilinen bir çocuğumuzun e, uyuşturucu kullandığının çok çok sonrasından babası tarafından bilinmesi ve ya artık bunun e, ölümünü istiyorum, bu ölsün de kurtulayım lafı karşısında mesela şok olmuştum.
Evet. Demeye getirmişler.
Yine bir komşumuzun yirmi dört yaşında bir çocuğu uyuşturucu bağımlısıydı. E, şu an maalesef içeride, yani maalesef cezaevine girdi. Yani annenin e, ya hocam Allah canını alsın da kurtulayım demesi benim için bir hakikaten içim, içimi acıtmıştı ama her çocuğun kendine has bir hikayesi vardır.
İçinizi acıtıyor. Evet. Acı bir hikayesi vardı.
Ee, muhakkak ki bu hikayelerin çoğalması noktasında bizim bir önlem almamız lazım.
Evet.
Hem insani hem İslami bir görev olarak bunu addetmemiz lazım ki bu çocuklar bizim geleceğimizdir. Biz bu çocuklarımızı kolay kolay hem uyuşturucuya hem mafyaya hem de gayri ahlaki davranışlardan bu çocukları bizim almamız ve kurtarmamız lazım diye düşünüyoruz.
Peki, Yeşil Yıldız Bağımlılıklarla Mücadele Derneği Genel Başkanı Sayın Yahya Öğer, yayınımıza katkı sundunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum inşallah.
Sağ olun. Değerli izleyenler, evet bugün Hayırlı Sabahlar Haber Bülteni'ni bu konuyu işleyerek noktaladık. Yarın saat sekizde inşallah bizler yine burada olacağız. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.